Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Paşa da bizi dinliyor. Değil mi Paşa? Aşkım. Evet, evet, evet. Ee, Evet, evet, evet. O zaman geçelim. Gelin şimdi, gel, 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 gel. Gel buraya. Gel buraya. Şak. Bakın vurdum düştü mü? Şak. Ya bir dakika. Şak. Oh. Top. Pi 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 pi. Bir dakika. Çekiyorum zaten. Video oyunu. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Gerçekten yanlış anladın. <laughs> Şimdi böyle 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 böyle. Arkada köpek. Bunu bunu Büşra çok seviyordu. Onu açacağım. Bakın bunu Büşra çok seviyordu. Hatta çok dans ediyordu. Bakalım oyunda mı? Giymemişim. Nom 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 nom. Evet evet evet. Hmm. Ben de. Ben de.
He?
Sen sallanıyorsun.
Evet, bir sakin ya.
Bence sakin ol.
Sallanıyoruz mu?
Evet.